The white zone is for immediate.
Dünyaya geliyorcu, bir anadan dünyaya geliyorcu. Görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce
Aşk ile çalışan yorulmaz. Ne zaman öldüysen işte o zaman yoruldun.
Gönül insanların, gönlü yananların, gönlü kavruk olanların, bozkuru feshedenlerin yetiştiği bir yerde olmak bir tabii ki heyecanlandırıyor. Evet.
Cumhurbaşkanım sen bizim gururumuzsun, seni çok seviyoruz.
Sözümüz var bu ülke için çalışmaya.
Saygıyla selamlıyorum Sayın Cumhurbaşkanım seni. Sana daha çok ihtiyacımız var.
Neşet Ertaş'a ve nice gönüllerine ev sahipliği yapmış bu güzel şehirde bir kez daha sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum.
Kırşehir'den liderimize sözümüz var.
Kırşehir olarak partimizin hep arkasındayız.
Reisimizden Allah razı olsun diyor.
Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Allah uzun ömürler versin. Benim ömrümü alsın ona versin.